Merhaba arkadaşlar, ben İrem Yıldız, indir.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir uygulama tanıtım videosu ile yeniden sizlerleyim. Uygulamamızın adı Smule. Smule bir karaoke uygulaması ve diğer karaoke uygulamalarından çok farklı. Smule'de dünyanın çeşitli yerlerinden hiç tanımadığınız insanlarla düet yapma fırsatı buluyorsunuz. Bir kişiyle veya birden çok kişiyle grup olarak düet yapma fırsatınız var. Smule'nin içinde pop, rap, arabesk birçok tarzda müzik bulabiliyorsunuz. Yabancı veya Türkçe şarkı bulma imkanınız da var. Şimdi sizin için biz deneme yaptık, onları izleyelim. Smule'nin içinde birçok daha önceden yapılmış düetleri izleyebilirsiniz. Smule'de herkesin bir sayfası var. İşte burası benim sayfam. Ve önceden yaptığım düetleri görebiliyorsunuz. Takip ettiğiniz isimlerin düetlerini görebilirsiniz. Örneğin bu benim son yaptığım düet ve düet yaptığım arkadaşım hoş geldin, güzel eşliğin için teşekkür ederim diye yorum atmış. Şimdi biraz dinleyelim.
Gelen olmadı yerine, kimse sormadı yüreğimde bu koca boşluk niye? Aa.
Kimin annesi okuya sanar kızı Merve'lerdeki geceye akar aga Timuçin'i belki belki canım erkeğe her biri tek tek taktik yok ama.
Şöyle tutayım o zaman. Merhaba sayın seyirciler. Göz kırpsa, ecel bize kucak açsa, biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa, kucak açsa, gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerim anlayacak da dön memleketin haline bak. Da dön memleketin haline bak. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, biz çok eğlendik. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Süper videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın, takipte kalın.